Herkese merhaba. Bugün size tabletimdeki oyunları göstereceğim.
Seyyar satıcılar sopalarla hatta oturaklarla zabıtaları kovaladı.
İlk olarak Monster Planet. Monster Planet biliyorsunuz zaten şarjım bitecek arkadaşlar.
Zabıtalar o sırada büyük bir hızla koşarak araçlarına yöneldi.
Şöyle gösterebilirsem. %8 kalmış.
Bu kaçış seyyar satıcıları durdurmaya yetmedi.
Retrika'yı da biliyorsunuz. Zigzag oyunumuz var arkadaşlar.
Öfkelerini zabıta araçlarının camlarından çıkardılar.
Güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum. Açıkçası.
Görüntünün en başında palalı saldırıya uğrayan kırmızı tişörtlü kişi yeniden belirdi. Kaçan zabıta grubunun arkasında kalmıştı.
Bu değil. Bu Jump Jump ama bende yok arkadaşlar.
Seyyar satıcılardan kaçan kişi o sırada yere düştü.
Bilmiyorum ki birisi falan geliyor mu diye arkadaşlar.
Peşindeki onlarca kişiye yakalanması an meselesiydi.
Böyle ben cancel diyorum. Böyle bir bu yana bir bu.
Kırmızı tişörtlü görevlinin şansı olayları görerek duran bir motosiklet sürücüsü oldu.
Tamam, buraya bakmayacağım. Buraya bakacağım.
Öfkeli seyyar satıcıları durdurmaya çalışan kişi kırmızı tişörtlü adamın zabıta aracına gitmesini sağladı.
Nasıl siz görüyor musunuz o zaman da bilmiyorum arkadaşlar. Böyle basa basa arkadaşlar gidiyorsunuz.
En önündeki kavgada yaralanan palalı seyyar satıcının tedavisi sürüyor.
Tabi benim rekorum 1091 böyle.
Kavga sırasında yaralanan 5 zabıta da tedavi altında.
Bunu silelim. Çok gördüğünüz gibi ben daha önce oynamıştım. Sonra Mamut Can var.
Düğünde saçmak için sahte para, eline takmak için sahte altın.
Bu tabii ki de arkadaşlar şey değil.
Birazdan.
Öyle arkadaşlar. İşte bunu ben tıklıyorum. Ben bunu pek sevmedim animasyonlarını.
Köylü dolandırıcılık öyküsü.
Ben buna bakıyorum genellikle.
İzleyeceksiniz. İnanılır gibi değil, dolandırıcı bir terziye girdi ve doktor olduğunu söyledi.
Başka bir şey ararken başka bir şey bulmak da varmış arkadaşlar.
Terzi bu yalana inandı ve terzi dükkanında doktor muayenesi başladı. Bitmedi. Dolandırıcı bir de hastasına ilaç yazdı. Sonrasında o sahte doktor 25 liralık mide ilacını fakir terziye takasa
İşte bu benim. <laughs> Değilim de. İşte ben normalde böyleyim falan filan. Bakın bu annem. Annem çok tatlı.
kendini doktor olarak tanıttı. 25 liralık ilacı 280 liraya sattı.
Bu annemin erkek hali.
Sahte doktor kameraya yakalandı.
Böyle bir şey işte bu böyle. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
Pes yedirten dolandırıcılık olayı İstanbul Esenler'de yaşandı.
Böyle. Renksizleri var, renklileri var.
Öğle saatleri beyaz gömlekli bu adam terzi Yavuz Sultan Selim Mahallesi'ndeki bir terziye giriyor.
Her neyse, ondan sonra bu T-Bridge var. Çok güzel yine.
Ardından Terzi Mehmet Yiğit'e kendini doktorum gibi tanıtarak bir şeyler soruyormuş gibi yapıyor.
Yani sevdiğim bir oyun. Yeni çıktı.
Ama bu dolandırıcılık oyununun bir parçası.
Ketçap'ın oyunlarını tercih ediyorum arkadaşlar.
Doktor diye kendini tanıttı, içeri girdi.
Ben diyorsunuz ki Jungle diyorum.
Girerken dedi ki parça yapıyorum musun? Yapıyorum dedi. Ondan sonra dedi ki ben burada doktorum Yavuz Selim Mahallesi'nde.
Jungle dedikten sonra hemen başlıyoruz. Böyle yapa yapa böyle oluyor.
Bir ihtiyacın falan var mı dedi.
Niye olmuyor bilmiyorum.
Terzi Mehmet Yiğit kendini doktor olarak tanıtan kişiye kafasının psikolojisinden şikayetçi olduğunu anlatıyor.
Şimdi tıklayarak
Sahte doktor ön numaradan muayene ediyor, ardından ilaç yazıyor.
oyuna yeniden başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Başlasana.
Dedi bana bir ilaç gösterdi. Bu bana yarar mı?
Manyak kafa işte.
Yarar dedi. Ondan sonra ben de kaç para dedim?
Böyle yaparak.
380 lira dedi.
Candy Crush'ı göstermem gerekiyor.
380 lira verince dedi biraz pahalıdır.
Subway Surf'ı göstermem gerek yok. Hani çok bilinen oyunları göstermem gerek yok.
Bunu sigortadan alamaz dedi. Yok dedi, kesinlikle bulamazdı. Sigortadan alamazsın dediler.
Bu var arkadaşlar. Mesela PR pijama.
380 liralık ilacın pahalı gelmesi üzerine sahte doktor terziye indirim yapıyor, 280 liraya satıyor.
Arkadaşlar neden böyle bir şey indirdim? Hoşuma gitti.
Bu da tezgahın bir parçası.
Tap Table oyunu. Ben dedi İşte azıcık şarjım kaldı ama size göstermek lazım. Evet, şuna tıklayayım. Ben Prinstergram'a gireceğim arkadaşlar. Çünkü ben Prinstergram'da yani genellikle ne kadar beğeni almışım bakarım. İşte burada bunları satın alacaksınız. Tabii ki de onlar yok. Hani oynayıp açılıyor falan değil. Oynayınca açılmıyor. Parayla satın al. Şunları açık olan renkleri. Prinstergram yok artık, neden yoksa. Donmuş oyun. Oyun donmuş. İşte böyle. Gösterdiğim gibi bir oyun. Spotify'yi göstermem gerek yok. Crystal. İşte ben bunu oynuyordum. Çok da güzel bir oyun açıkçası. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, ben bunu 14 yaptım. Yeni başladım çünkü. Bakın sinir hastası ediyor. Sallanıyorsam affedersiniz. Ya hep böyle yapıyor ya. Gıcık, hep reklam çıkartıyor. Her neyse tamam. Oynuyorum. Ya! Bu da böyle bir oyun. Evet, benim oyunum bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.